Hepinize merhabalar kitilerim. Bugün size bir duyuruyla geldim. Ben 50 abone olunca Hello Kitty, ay Hello Kitty diyorum. SANRİO Pet çekilişi yapacağım arkadaşlar. Bu petlerden arkadaşlar. Bunlar. Şimdi ilk petimiz Hello Kitty köpeği arkadaşlar. Şimdi ben bu pet potlardan iki tane daha açacağım gördüğünüz gibi. O pet potların orada çıkanları çekilişe koyacağım arkadaşlar. İlk açtığımda Hello Kitty köpeği çıktı. Onun kaydını izleyin siz. Ben de bu pet potu açayım arkadaşlar. O zaman bay bay. Arkadaşlar, Hello Kitty köpeğinin kaydını bulamadım. Kusura bakmayın. O zaman videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer pet potumuzu da açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Ve sıradaki çekiliş petimiz Dırırıt Dırıt. Aa, My Melody kedisi çıktı arkadaşlar. Akıllı hem de çok tatlış. Şimdi ikinci çekiliş petimiz de bu arkadaşlar. Tabii bunları sıralayacağız. Ay, peri kedi aldım yanlışlıkla. My Melody kedimiz de burada arkadaşlar. İkinci çekiliş petimiz de bu diyecektim. Neyse. O zaman ben diğer pet potu açıp geleyim arkadaşlar. Evet, son pet potumuzu da açıyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak. Dararıt dırat. Yine My Melody kedisi çıktı ya. Çok tatlış. Eğlenceli bu sefer de. Şimdi arkadaşlar, bir tanesi de bana kalsın. Belki diğer pet potu açarım çünkü ben 3 tane pet koymak istiyordum. 2 tane aynı pet çıkınca olmadı şimdi. O diğer My Melody kedisi de bana kalsın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomdan bu kadardı. Ay, konuşamıyorum. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Evet arkadaşlar, 50 abonede çekiliş sonuçları verilecektir. O yüzden bu videonun altına adınızı, kodunuzu yazmanızı öneririm. Ay, ben şartları söylemeyi unuttum. Şimdi söylerim o zaman. Şartların birincisi abone olmak, bu videoya like atmak, bu videonun bütün short videolarıma like atıp yorum yapmak zorunlu değil. Aslında mantıken zorunlu çünkü eğer like atıp böyle yorumlar yazarsanız keşfete çıkar arkadaşlar ve 50 aboneye çabuk ulaşırız. O yüzden yapmanızı tercih ederim. Yone de beni takip etmek, adım Cemriko 933 50 arkadaşlar. Yorumlara adınızı ve kodunuzu yazmalısınız arkadaşlar. Abone olduktan sonra bildirimleri açmak, bu videoyu toplulukta paylaşmak, paylaşmayanlar elenecektir. Şartlar da bu arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum. Bye.